Efem ee, oturarak dedi namaz kıldığım zaman dedi şaşırıyorum dedi. Bana benim de dizlerim şey yapınca ilk defa o anlatıyorduk. Anlatmak farklı, tabi farklı. kadar şaşırıyorsun. Evet. <laughs> Ya anlat vermek kolay. O anda elini nereye koyacaktın? Nasıl yapacaktın? Falan bayağı şey yapıyorsun. Ama yani hani buyuruyor ki bir iş e, yani çok iyi yapılması için çok yapmak gerekiyor. E sonra sonra elhamdülillah. Ha arada insan şaşırıyor. Ayakta bile şaşırıyor. Oturarak şaşırmaz mı? Böyle durumlarda sevdiği seyf yapılır. Hatırladığı zannı galibine göre hatta annem rahmetli dedi ki oğlum dedi oturarak kılıyordu falan. Kaçıncı rekatta olduğumu dedi unutuyor. Eee Dedim hani yani e, kitaplarda zanlı galibini. Oğlum dedi zan da yok. O zaman şaşırmıştım Allah Allah dedim yani zan da gider mi? Ya şimdi başıma geldi biliyor musun? Evet. Zan da yok biliyor musun? Ya yok. 3 müydü 4 müydü 2 miydi yok. Silik orası. <laughs> Silinmiş yok. Allah Allah. He dedim oluyormuş dedim demek oluyormuş. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.